Başkan Erdoğan Yıldırım ve Hüseyin Ar bir araya geldi. Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Doktor Erdoğan Yıldırım, Federasyonun yönetim kurulu üyeleriyle birlikte Ankara Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanı Hüseyin Arı makamında ziyaret etti. Bu anlamlı ziyarette bölgesel işbirliği ve federasyonun çalışmaları hakkında görüş alışverişi yapıldı. Doktor Yıldırım, Kars Ardahan Iğdır illerinin kalkınması ve tanıtılması için federasyon olarak attıkları adımları detaylandırarak, bölgedeki esnafın da bu süreçte nedenle önemli bir role sahip olduğunu vurguladı. Hüseyin Ar, Doktor Erdoğan Yıldırım ve yönetim kurulu üyelerinin kendisini ziyaret etmesinden duyduğu memnuniyeti dile getirerek, Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu'nun bölgedeki güçlü duruşu ve aktif çalışmaları herkes tarafından takdirle izleniyor. Bizler de Ankara Esnaf ve Sanatkarlar Odası olarak her zaman bu tür sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği içinde olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Sivil toplum kuruluşları, esnaf ve sanatkarlarla birlikte toplumsal kalkınmanın önemli yapı taşlarından biridir ifadelerini kullandı. Ziyaret sırasında bölgedeki esnafın sorunları, çözüm önerileri ve federasyonun önümüzdeki dönemde gerçekleştirmeyi planladığı projeler üzerinde duruldu. Aynı zamanda federasyon ile Ankara Esnaf ve Sanatkarlar Odası arasında ortak projeler geliştirilmesi konusunda fikir alışverişinde bulunuldu. Ziyarette Volkan İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı İhsan Yıldız, Kars Ardahan Iğdır Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı Selami Sağlık, Eski Ankara Pazarcılar Odası Başkanı Gökhan Aymergen ve gazeteci Seyfettin Düzçay de hazır bulundu. Ziyaretin sonunda federasyon ve esnaf odası temsilcileri arasında bölge halkının sosyal ve ekonomik refahını artırmaya yönelik ortak çalışmaların sürdürüleceği ifade edildi.
Ayrılmayın, hemen ayaklayın.
Ha, bir tane alalım. Oğlum şunu, bunu şuraya bir yere bırakalım.
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Fotoğraf mı? Tamam.
Şuraya bırakalım.
Tamam.
Başkanım ayakta hemen alalım.
Şurada böyle bir toplu alalım. Gel abi.
Tamam.
Bir toplu resim alalım Hüseyin abiyle.
Ben sandalye çıkarabilir miyim?
Gel. Bir kısmı da böyle geçsin. Heh. Sen bir, bir tane böyle geç istersen.
Al şöyle istersen.
Oraya geç.
Tamam, gel.
Heh. Selam abi gel. Hüseyin abi ben çok.
Biraz şöyle düz durursanız şöyle düz.
Tamam mı?
Biraz daha. Evet. Bravo. Bravo.
Gel abi. Gel gel gel.
Sandalye çıkaracağım.
Teşekkür ederiz.
Hüseyin abi.
Ayaklarınıza sağlık.
Başını artık siz geçin.
Yok estağfurullah.
Başını çıkın.
Estağfurullah. Tamam.
Siz geçin. Başını. Allah sonra.
Sağ olun.
Şey yok muydu Can Balkon?
Selamünaleyküm.
İyi günleriniz olsun. İyi akşamlar.
Ayağınıza sağlık hocam. İyi akşamlar.
Doktorlar.